Hadi, evet. Ne harika bir film.
Oh hayır. Patlamış mısırım bitti. Nick, benimle paylaşır mısın?
Hayır, sakın.
Bana ver. Sana diyorum. Hayır. Ne yaptın gördün mü? Sanırım bu yeni bir meydan okuma.
Vay, burada bir yer daha var. İşte şimdi oldu.
Bir sürü patates kızartması mı? Rüya görüyor olmalıyım. April, seninle başlayalım.
Büyük bir zevkle. Patates kızartmalarını çok severim.
Ama sosla daha iyi olur.
Ne kadar çok o kadar iyi. Sence bu iyi bir fikir mi? Elbette, bu çok lezzetli. April, çok kirlendin. En azından patates kızartmalarından zevk aldım. Keşke daha fazla olsa. Şimdi benim sıram. Ben de patates kızartmasını çok severim. Sadece on paketim var. Roxy çok şanslı. Ha, bir fikrim var. Hey Roxy!
Of ya! Aa! Nick, beni korkutma.
Demek istedim ki çabucak ye.
Hmm, böyle yemek sıkıcı. Daha iyi bir fikrim var. Ne yapıyorsun? Yakında öğreneceksin. Büyüdüğümde mühendis olmak istiyorum. Annem yetenekli olduğumu düşünüyor. Bakın, patates kızartmasından ne kadar uzun bir kule inşa ettim.
Bir mühendis mi? Yıkım için test edelim. Dikkat, fırtına uyarısı. Yani ketçap.
Nick, yine mi saçma şakaların?
Bunlar ekşi şekerlemeler. Görünüşe göre başım belada. Sadece bir tane olduğu için şanslıyım. Çok ekşi. Ben ne yapacağım? Roxy, şimdi sıra sende.
Bu ekşi tada katlanmam gerekiyor. Bir fikrim var. Tüm şekerlemeleri tahtaya koyacağım. Hazırsanız geliyorum.
Hey, şeker tozları üzerimize uçuyor. Dikkat et.
İşte bu kadar. Şimdi ekşi tozum var. En sevdiğim çileği alıp içine batıracağım. Lezzetli olmalı. Aa, yine de son derece ekşi. Gülmeyi bırak Nick. Şimdi sıra sende.
Oh no! Vay, seçeneğim yok. Onu yemeliyim. Kapakla başa çıktım. Tamam, hadi hızla yapalım.
Kusacak sanırım.
Felaket, çok ekşi. Bak, Nick'in tükürüğü masayı yakıyor. Ona yardım etmeliyiz.
Biraz şeker ye Nick. Daha iyi olursun.
Bitti. Tatlının en iyi çare olduğunu hep biliyordum. Şanslısın April. Çok sayıda sosisli sandviçin var. Neyse, bir tanesi de iyidir. Hey! Sosislim nerede?
What?
Yani anlamadan yedim mi? Ah hayır.
Zavallı Nick, çok şanslısın. Ben şanslıyım. Çok lezzetliler.
Çok sesli yiyorsun. Benim ekmeğim hiç lezzetli değil. Buldum. Harika bir fikir. Tamamdır. Harika. Roxy hiç şüphelenmeden sosisli sandviçlerine birkaç damla acı sos ekleyeceğim.
Çok havalılar. Bu garip. Neden bu kadar acı? Felaket. Oh! O da neydi? Ah hayır, sosisli sandviçlerim kömüre dönüştü.
Kendine bir bak, çok komiksin. Sonunda bende sıra. Şimdi sosisli sandviçlerim kaybolacak.
Ee, üzerine bir soda içsen iyi olur.
April, karnına bir bak. Ah hayır. Mükemmel bedenim. Bu hiç iyi değil. Çocuklar, yakında döneceğim. Biraz egzersiz yapacağım. Kaybol seni kötü göbek.
Vay be, çok yoruldum. April, harika görünüyorsun. Huba buba sakızı. Ve yine benim için bir tane. Vay!
Nick, seninkini çabucak aç.
Hmm, çok tatlı kokuyor. Az daha unutuyordum. Ben sakızı çok hızlı yiyebilirim. April, zamanlayıcıyı başlat. Hadi yapabilirsin. İşte oldu. Kendi rekorunu kırdın. Tebrikler. Şimdi benim sıram. Bir saniye bekle. Nick'e nasıl bir numara yapacağımı biliyorum. Eğlenceli olacak. Bo! Aa, anneciğim. Ah April, sen misin? Evet benim. <laughs> Roxy, şimdi sıra sende.
Nihayet başlamak için sabırsızlanıyorum.
Ben buna hız derim.
Lezzetli.
Roxy, patlayacaksın.
Yok ya, bak ne büyük bir balon.
Vay! Roxy, nereye uçuyorsun? Görünüşe göre havalandı. Hadi ona yardım edelim. Bana sakızını ver. Hedefi hizalamak çok önemli.
Aa!
Umarım yumuşak bir iniş olmuştur.
Hala öyle düşünüyor musun? Brokoli, eh, korkunç.
Bundan nefret ediyorum. Dünyanın en kötü yemeği. Ah hayır, şimdiye kadar denediğim en korkunç şey. Roxy, şimdi senin sıran.
Gerçekten de tadı korkunç. Belki pişirildiğinde daha iyi olur. Kızarmış yemek çiğ yemekten her zaman daha lezzetli. Özellikle de çok pişerse. Hazır gibi görünüyorlar. Hala iğrenç kokuyor. Ve tadı da hala iğrenç.
Ne bekliyordun? Ha, ah, işte benim sıram. Hadi Nick, yapabilirsin. Çok iğrenç. Hayır, böyle yiyemiyorum. Bir brokoli kokteyli yapmaya çalışacağım. Bir şovda görmüştüm. Bir şey unuttun. Tamam, diyettesin diye düşündüm. Neredeyse hazır. Ah, iğrenç kokuyor. Ah, artık daha da kötü.
Ya biraz baharat eklersem? Belki yardımcı olur.
Hadi iç.
Bir kere de içeceğim ve hepsi bitecek.
Sana yardım edeyim.
Hey, ne yapıyorsun? Neyse, en azından onu içmek zorunda değilim. <laughs>
Vay, çok şanslıyım. Umarım harika bir şeydir. Vay, üç boyutlu kalem. İnanılmaz. Harika değil mi? Hey, çekin ellerinizi. Benim kalemim. Onunla bir şeyler çizeceğim. Mesela yıldız. Gerçekten çok güzel. Süper.
Lola, sıra sende.
Ah hayır, iğrenç bir şey. Hatta korkunç. Balıklı dondurmamı yiyemeyeceğim.
Hadi ye.
Ay, pekala deneyeceğim.
Hayır, ısır.
Son derece iğrenç, berbat.
Çok kötü. Sıra bende. Hmm, içinde ne var? Japon balığı. Vay. Hmm. O kağıt da ne? Bir dilek. Ne dilesem? Hmm.
Her zaman Japon balığım olsun istemiştim. Onun için süslemem bile var. Balığım çok sevinecek. Hmm, bir fikrim var. Nick ne yapacağını bilmiyor. Hey balık, hayalime ortak olur musun? Vay, leziz dondurma. Harikasın Japon balığı.
Benim de bir fikrim var. Hey, balık nerede? Lola, bu benim dileğimdi. Ne yaptığını sanıyorsun? Belki de geç değildir. İşe yaramadı. Haksızlık.
Merak etme, istersen kalemimi alabilirsin.
Kızlar, açıyorum. İçinde kola mı? Daha ilginç bir şey bekliyordum ama sorun değil. Hmm, nefis.
Nick, iğrençsin.
Hadi Lola, aç.
Yine berbat bir şey. Domates suyu mu? Daha kötüsü de olabilirdi ama yine de felaket.
Beğenmedi.
Açabilir miyim? Ha? Şişenin içinde ne var? Hmm, harika bir renk. Garip kokuyor ama deneyeceğim. Aa, iğrenç. Neler oluyor? Küçülüyorum.
Ne oldu?
Aman tanrım, küçücük oldum. Seni masaya koyalım. Evet, böyle daha iyi. Teşekkürler. Hey Nick, bir fikrim var. Anladım. Lizzie, dikkat et. <laughs> Çok eğlenceli. Bence daha fazla dökmeliyiz. Caniler, ben aa, büyüyorum. Nasıl yaparsınız? Bir daha küçük insanlara karşı oyun oynamadan önce iki kez düşünün. Nasıl, beğendiniz mi? Artık tek kirli olan ben değilim. Alın bakalım. Şaka yapıyoruz. Sonunda. Umarım lezzetlidir. Acaba ne var? Aa, yiyecek değil. Harika silah. Hey, dikkat et. Gözüme geldi. Kasayı aç. Umarım kötü bir şey yoktur. Ah hayır, brokoli. İğrenç kokuyor. Neye gülüyorsunuz? Hmm, bir fikrim var. Hey Lola, bak. Nick, beni unuttun herhalde. Ye. Aa, planım başarısız oldu. Yemeliyim. Iıı, çok kötü. İnsanlar bunu nasıl yiyor? Sıra bende. Acaba ne var? Prenses tacı. Vay, denemeliyim. Harika. Gerçek kraliçe gibiyim. Vay, benzedim mi? Ha, harika. Zil mi? Nasıl çalışıyor? Vay, tatlıya bakın. Çilek ve kremalı en sevdiğimden. Çok lezzetli görünüyor. Aa, tadı da mükemmel. Hey, ben de tatlı istiyorum. Silahını ver. Al bakalım. <laughs> Çok komik. Bakın ne yaptınız. Tacım kırıldı. Üzgünüz majesteleri. Çok kabasınız. Çok güzel taçtı. Hadi ama endişelenme. Düzeltirim. Bantla yapıştıracağım. İşte. Aman tanrım, çok korkunç. Yine de teşekkürler Nick. Ah, şanslıyım. Ben değilim. Sihirli bir şey. Harika. Nick, açacak mısın?
Hayır, teşekkürler. Pekala, ilk kimin açacağına taş kağıt makas oynayarak karar verelim. Lola kaybetti. Açıyorum. Hmm, bakalım ne var? Vay, en sevdiğim kurabiyeler. Onlara bayılıyorum. Çikolata damlaları çok lezzetli. Kimse fark etmeden içine bakacağım. Nick, hile yapma. Seni görüyorum. Tamam, yine de sıra bende. Fare olamaz. Çok tatlı. Çok güzel. Çok kötü. Eldiven giysem iyi olur. Hey fare, buraya gel. Arkadaş olalım. Lola, çabuk aç. Açıyorum. Vay! Bu sihirli değnek mi? Çok havalı. Her zaman istemişimdir. Nasıl çalışıyor? Sallasam? Vay! Kurabiyelerim kocaman eve dönüştü. Harika. Farecik, sevimli eve bak. Senin için. Denemek istiyorum. Ah, farenin ne işi var? Hiçbir fikrim yok. Lola, bir daha salla. Gördünüz mü? Nasıl büyüdüğüne bakın. Neyim var? Harika, şanslıyım. Acaba ne? Vay, kocaman jöle. Çok dolgulu. <laughs> Harika. Hey, çekin ellerinizi. Lizzie, aç bakalım.
Okay.
Tamam, bir bakalım. Oh no! Acı sos mu? Hayır ya, korkunç. Acı yemeyi sevmiyorum. Ah hayır, yanıyorum. Çok komiksin. Lola, sıra sende.
Okay.
Tamam, açıyorum. Bu da ne? Uzaktan kumanda mı? Ne yapmalıyım? Lizzie, neden sosu tekrar içtin? Kendimi tutamıyorum. Ah jöle, umarım yardımcı olur. Harika. Düğmeye basarsam ne olur? Geriye mi sarıyor? Süper. Bir daha ve daha fazla. Aa, ne oldu? Çalış. Hay aksi. Bir tur daha. Harika. Neden bu kadar şanssızım? Hmm. Nick fark etmeden kasaları değiştireceğim. Böyle daha iyi. Ah, bu nasıl oldu? Kutum yine berbat. Ah hayır. <laughs> Adil oynamalısın. Kurnaz Lizzie. Her neyse, burada ilginç bir şey var. Vay, iPad. Her zaman istemişimdir. Tüm oyunları indirip oynayacağım. Sanırım onu kaybettik. Ama oyunlar gerçekten harika. Sen oyna. Ben kasamı açacağım. Ne? Çiğ mısır. Nasıl yemeliyim? Denemeye çalışacağım.
Ay, berbat. Sıra bende. Davul sesi lütfen. Şapka. Niçin? Vay, artık sihirbazım. Bayanlar ve baylar, karşınızda büyük sihirbaz. Hmm, nasıl çalışıyor? Belki de içindedir. Çok garip. Hey, mısırını alabilir miyim? Zaten ihtiyacın yok.
Okay.
Pekala. Abra kadabra. Vay, patlamış mısır oldu. Harika. Alkışa gerek yok, çok basit. Aha, ama bunların hepsi benim. Süper. Hey Nick, iPad'imi şapkaya koyalım. Nasıl istersen. Abra kadabra, boom. Harika. Pekala, çikolatalı iPad. Harika değil mi? Gerçekten harika. Teşekkürler Nick. Gerçek bir sihirbazsın. İlk defa bu kadar lezzetli tablet görüyorum. Eni, aç şunu.
Okay.
Bu da ne? Rubik küpü mü? Ama yenmez ki. Ha, artık başının çaresine bakmalısın. Benimki çikolata. Çok lezzetli görünüyor.
Come on!
Pekala, onu çözmeye çalışacağım. Hazır ol bakalım. Seni çözeceğim. Biraz yavaş ol. Ah, parmaklarım birbirine dolandılar. Bu işi uzmanına bırak birkaç saniye ve küp çözüldü. Rica ederim. Ben cidden çok zekiyim. Zeki mi? Şimdi göreceğiz. O da kim? Afiyet olsun Nick. Garip. Aa, çok acıdı. Nick, dişlerin. Merak etme, hemen düzelteceğiz. Küp bize yardımcı olacaktır. Ancak bölünmüş parçalar halinde. Endişelenme Nick. Şimdi dişlerin eskisinden daha iyi, hatta efsanevi olacak. Vay, onlar renkli. Sana yakıştı. İşte al bakalım. Teşekkürler Eni. Bu çok sıra dışı. Hey bekle. Üç deyince açalım. Ha, kahretsin. Of ya soğan. Nick fark edene kadar. Ah hayır, soğanım var.
Hey!
Görünüşe göre planım başarısız oldu.
Neyden bahsediyorsun? Neyse önemli değil. Bunu yemek zorunda kalacağım. Bekle, çikolatadan yapılmış. Ha, gerçek gibi görünüyor.
Ah, çok şanssızım.
Iıı, pek iyi görünmüyor.
Tadı daha da kötü. Gözyaşlarım resmen sel oldu. Bütün makyajım bozuldu.
Eni, ne korkunç bir koku.
Nick, Holosko! Uyan, yardım edin. Doktora yol açın. Hastamız kim? Anladım, bayılmış. Biraz su yardımcı olur.
Vay, daha iyi hissediyorum.
Senin için de bir şeyim var genç bayan.
İlk ben açacağım. Çok tatlı.
Aa! Bu bir fare.
Bağırmayı kes. Evet, bu bir fare ama çok sevimli. Hadi seninkini aç.
Aman tanrım, burada da bir fare var. Korkunç.
Gerçek değil, korkma.
Tamam, güzel. Küçük bir parça alacağım. Cidden güzel kokuyor.
Bu korkunç. Sen bakma tatlım. Nasıl yapabildin? Hem de akrabasının önünde.
Nick, haklıydın. Fareler o kadar iğrenç değilmiş. Şimdi senin sıran.
Hayır yapamam. Onu sadece öpeceğim. Vay bir prenses. Sihre bak. Bu benim için mi? Peki ya krallığın diğer yarısı ya da onun gibi bir şey?
Bu hiç iyi değil. Nick bir fareyle evlenemez. Yaşasın, işe yaradı.
Ah hayır, prens olmayı hayal etmiştim. Ha, önce ben açacağım. Bir şapka mı? Ve hepsi bu kadar mı?
Benim çikolatam var. Onlarla ne yapmamız gerekiyor?
Bekle, bir şey buldum. Bu sihirli bir değnek. Vay havalı. Bir şey yapmayı başarabildim mi? Ah bir tavşan. Çok tatlı.
Ben de denemek istiyorum. Vay! Benim de bir tavşanım var ama o çikolatadan.
Ah harika. Çok nefis görünüyor. Eni, bana sihirli değneği ver.
Rüyanda görürsün. Ne?
Bana ne oldu? Ben şimdi tavşan mıyım? Ne yaptın Eni? Buna nasıl gülersin?
Yaptığım bu mu yani? Al bakalım sen.
Ah hayır, yüzüm.
Çok komik görünüyorsun.
Eğlenceli mi? Şimdi senin için gerçek bir eğlence olacak. Harika oldun. Ne zaman duracaksın?
Boynuzlar mı? Dalga mı geçiyorsun? Onu geri ver.
Uh-oh. Umarım bu sefer şanslı olurum.
Rüyanda görürsün. Vay! Çikolatadan ahtapot.
Sende çikolata varsa bende şey olmalı. Gerçek bir tane. Yandım.
Şey, kesinlikle hiç şansın yok. Hmm, çok lezzetli. Duramıyorum, muhteşem. Şimdi senin sıran.
Aa, tamam. En azından yalamaya çalışacağım.
İğrenç. Ne?
Yardım et. Dokunaçlarıyla beni yakaladı. Vay, sonunda. Eni. Ne yapacağım? Yararı olmaz. Bunun da olmaz. Aa, ihtiyacım olan şey bir raket.
Aa! Bu da neydi?
Ups. Aa, gözüm morarmış.
Ve dudaklarım şişti. Şu halime bak. Neye benziyorum?
Ben ilk olacağım. Bakalım neyimiz var? Ah, çiğ et.
Birileri yine şanssız. Benim harika çikolatadan bifteğim var. Muhteşem kokuyor. Hadi Nick, dene.
Sanırım kusacağım. Kendimi onu yerken hayal dahi edemiyorum.
Ha, söylenip dururken ben bifteğimi yiyeceğim. Vay, gerçekten lezzetli.
Keşke ben de lezzetli bir şeyler yiyebilsem. Hmm, bir fikrim var. Şimdi ne yapacaksın bakalım? Hmm. Bu dahice.
Daha fazla istiyorum. Dur. Neler oluyor? Neden bu kadar acı? Aa!
Ah, tam olarak ihtiyacım olan şey. Eni, benim için bifteğimi pişir. Ah evet, harika kokuyor.
Nick, bu senin numaran mıydı? Tamam, sen şimdi göreceksin. Bakalım böyle kaygan bir tabakta bifteğini nasıl keseceksin?
Neler oluyor? Bifteğim neden benden kaçıyor? Hadi buraya gel. Ha! Yemeğin nasıldı? Sadece şaka yaptım. Hangi yemeği tercih edersin? Çikolatadan mı yoksa gerçek mi? Videomuzu beğenmeyi ve Olala'ya abone olmayı unutma.